Diğer bir sorumuz yine bir üslü sorusu. Bu tür sorular arkadaşlar tabanlarını 2'ye benzetin. Hepsini 2'ye benzetin. Şimdi şurasını yazıyorum. Şurası 2 çarpı 2 yazarsam 4'ü üstü neyse aynen yaz. Şurası arkadaşlar 8'i 3 tane 2 şeklinde yazabilirim. Üstü nedir? Eksi 3, eksi 3, eksi 3. Şuradaki sayı zaten 2 üzeri 3'tür arkadaşlar. Şuradaki sayı yazınca şuradaki sayı o da 2, 2 yaz. Aynen denklem neyse üstüne yaz. 4, 2x eksi 3. Burası da 2x eksi 3. Üslü sayılarda tabanlar eşitse arkadaşlar üstleri topluyoruz. Toplayalım. Renkli de gösterelim buradan. Hemen 2 yazıyoruz. Üstlerini topluyorum. 6, 12. Şurası 3'leri 12 artı var burada. 15. Şöyle yazalım karışmaz. 3, 3, 6, 9. Önlerinde eksi olduğu için eksi 9 toplam edecek. Eşittir. Şurası arkadaşlar 2x, 4x etti. 2'nin üzerine yazıyorum. 4x eksi 3, eksi 3 daha eksi 6 eder. Buradan tabanlar eşitse arkadaşlar, tabanlar eşitse üstleri de eşit olacak. Ve şurası ne etti? Hemen bunun toplamasını da yapalım. 6. O zaman 9 olacak. Hemen burası 9 eşit olacak arkadaşlar. 4x eksi 6. Şurası 6 olacak arkadaşlar. 6 olacak. Hemen bu 6'yı bu tarafa atıyoruz. 6 artı 6 eşittir 4x'ten. Burası 12 etti arkadaşlar. Her iki tarafı, yani şuraya yazalım. 4x eşittir 12 ise her iki tarafı 4'e bölün ki x'in değerini direkt bulasınız. X eşittir 12 4'e böldük. 3. Cevabımız x'in değeri 3 olacak. Bakalım. Hemen bu da Adana'da zaten gözüküyor. Şimdi dikkat edin. Bunlarda da virgül kaydırma sistemi. Çünkü işlemin sonucunu istemiş bizden. Hemen şurası kaydırdık, kaydırdık. Yani virgül sırasına göre. Kaydır, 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 kaydır. Dikkat edin, pay kısmında sayı kalmadı. Kaydırdığında eksik olan yere 0. 10 bölü 1 olarak düşünüyoruz. Burası da aynı şekilde kaydır, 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 kaydır. Yukarıda yine basamak kalmadı. Kaydır. Paya bir 0 atman lazım. 20 bölü 2. Aynı şekilde kaydır, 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 kaydır. Yani burayı kaydırdığında buraya bir 0 atmanız lazım. 30 bölü 3. Dolayısıyla 10 bölü 1 10. 20'yi şuradan 2'ye bölersek bu da 10. Şuradan da 30'u 3'e bölersek o da 10. 3 tane 10'un çarpı toplamı hemen 30 ettiğini görüyoruz. Şıklarda bize 30. Cevap Ceyhan. Sizin için basit bir soru olmalı.
Yine bir ondalıklı sayımız arkadaşlar, bu sefer diğer iki sorumuzdan farklı. Buna dikkat etmeniz gereken bir durum var. Virgüllü sayılarda alt alta yazın. Şimdi pay kısmını yazıyorum burada. Pay kısmını toplayacağım. Bir de payda kısmını. Ve sonra getirip yerine yazacağım. İşlemimi yapacağım. Pay kısmı nedir? 0 tam %1. Payda kısmı 0 tam binde 2. Burası da 0 tam 10 binde 3'müş. 0, 0, 0, 3. Şimdi size bir taktik arkadaşlar. Burada toplama yapabilmeniz için basamak sayılarını eşitleyebilirsiniz. Yani sağdan istediğiniz kadar sıfır atabilirsiniz. Ondalıklı sayının değerini değiştirmemiş olursunuz. Şuraya sıfır atıyoruz toplamayı daha rahat yapabilmek için. Ondalıklı sayılarda toplama yapabilmek için bunu bir hatırlatma olarak söyleyeyim. Çünkü daha önce anlattım ünitemizde. Tam kısımlar ve virgüller ve daha doğrusu basamaklar alt alta gelecek şekilde yazılır. Ve hiç virgül yokmuş gibi toplama yapılır. Toplayalım 3. Toplayalım 2. Toplayalım 1. Toplayalım 0. Virgülü aynen yazıyorsunuz. Burada topladık 0. Demek ki işte pay kısmının toplamının sonucu 0 tam 10 binde 123'müş. Paydayı da bir toplayalım. Paydadaki 0 tam binde 1. Bu şekilde. Diğer kısmı 0 tam 10 binde 2. Ondan sonra diğeri de 0 tam 100 binde 3. Bakıyorum toplama yapabilmem için burada eksik basamak var. Karıştırmamam açısından sıfırları sağa yazıyorum ve tekrar yazıyorum arkadaşlar. Buradan hemen topluyorum 3, topluyorum 2, topluyorum 1. Burası 0, burası 0, virgülü hiç kaybetmiyorum. Burası 0. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar ve sonra oranlıyoruz. Pay kısmı ne kadardı? 0 tam şurası 10 binde 123. Payda kısmı 0 tam 100 binde. 100 binde 123 diyoruz. Şimdi şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Virgül kaydırma sistemi. Hatta size renkliyle göstereyim ki daha rahat görün. Şimdi bunu kaydırdık, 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 sırasını kaybetmeden kaydırdık, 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 kaydırdık. Şunu kaydırdık, burada bir 0 olacak. Yani cevabımız 1230 bölü 123 olacak. Sonra bölersek arkadaşlar bu da cevap 10 çıkacağını görüyorsunuz. Hemen A şıkkında cevabımız gözüküyor.
Bakıyoruz 8. sorumuz bir mutlak değer sorusu arkadaşlar. Mutlak değer sorusu içerisinde özellik olarak şunu hatırlayın arkadaşlar. Hani size demiştim ki şu özellikler şu şekilde de yazılabilir. Yani buranın içi arkadaşlar ters olarak da yazabilirsiniz. 13 eksi mesela 2x vermiş mutlak değer içerisinde küçük eşit 5'ten siz bunu aynen şöyle de yazabilirsiniz. 2x eksi 13 küçük eşit 5'te yazabilirsiniz. Tabii ki bunu böyle yazmamız daha kolaylaştıracak işimizi. Mutlak değer içerisindeki bir denklem, yani mutlak değerli sorularda eğer şöyle mutlak küçük sayı taraf sayıdan küçükse hemen mutlağın içindeki denklemi böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Sağlı sollu eşitliğinizi açıyorsunuz. Sağ tarafa verilen sayının artılısı, sol tarafa verilen sayının eksilisi. Buradaki şunu renkliyle de göstereyim daha rahat anlayın. Şuradaki fazlalıklı sayılar üzerini çiziyorsunuz. Eksiyle çarparak her iki tarafa eklenir. Eksiyle çarpılarak her iki tarafa eklenir ve işlem yapılır. Şurası dikkat edin topladığımda 8 eder. Şuradan hemen işlem sıramızı takip ediyoruz. Şuradan tekrar devam ediyoruz. 18 ve tekrar <laughs> renk değiştirelim. Şimdi arkadaşlar işi bu noktaya getirdikten sonra eşitsizliğin çözüm kümesi dediği için bize x lazım. Yani x'in katsayısı neyse eşitsizliğin her tarafını o sayıya bölüyorsunuz. Şimdi eşitsizliklerde hatırlayalım. Bir eşitsizliğin her tarafını eğer pozitif bir sayıya böldüğümüzde eşitsizlik değişmiyordu. Yani yön değiştirmiyordu. Aynen yazıyoruz eşitsizlik yönümüzü. Şurası hemen 8 bölü 2 4'tür. Şunlar sadeleşir x'tir. Şunları da sadeleştirirsek 9'dur arkadaşlar. Şunları, şu eşitsizlikleri böyle kapalı aralık paranteziyle gösterdiğimizi biliyoruz. Bunu da kapalı aralık parantezi. Soldaki nedir? 4. Sağdaki nedir? 9. Demek ki işlemimiz çözüm kümesi 4 ile 9 arasında olacak. Bakıyoruz. Şıklardan hemen Adana'da var. Bakıyoruz bir mutlak değer sorusu. Mutlak değer sorusunda arada eşitlik var. Bu sefer eşitsizlik yok yani. Hani büyüklük küçüklük sırasını belirten eşitsizlikler yok. Eğer mutlak değerin içerisindeki sayı arkadaşlar hiç değişmeden böyle şekilde dışarı çıkmışsa hiç şansı yok. İçerideki sayı arkadaşlar bir kere sıfırdan büyük olacak ve buradaki işlemden de sıfıra eşit olacak. Yani 3x eksi 18 büyük eşit 0 diye düşünüyoruz. Sayılar eşitsizliğin eşitlik gibi sayılar eşitsizliğin sağa soluna atılabiliyordu. 3x buradan nasıl geçer arkadaşlar? 18. Her iki tarafı 3'e bölüyoruz. 3 pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Burası 18 bölü 3 6'dır. Şimdi burada sayı ekseni üzerinde görelim arkadaşlar. Şimdi 6 burada olacak. Şöyle.
Şuradan yazalım. 6 burada. 6'nın sağ tarafı çizilmiş. Yani nereye gelmiş? Artı sonsuz. O zaman 6 dahil arkadaşlar. Sonsuz açık aralık. Sonsuzları açıkla gösteriyorduk. Eşitsizliğimizin, daha doğrusu denklemin çözüm kümesi böyle bir şey olmalı. Bakıyoruz. A şıkkında var. Bir ondalık sayı sorusu. Ondalık sayı sorularında da size şöyle yöntemler göstermiştik. Üzerinde tekrar basit bir şekilde değineyim. Virgül kaydırma sistemi. Yani şunu şöyle kaydırıyoruz, kaydırıyoruz. Kaydırdık, eksik olan kısma 0 yazıyoruz. Buradaki sıfırların önemi yok. Yani burası 20 bölü 2 oldu. Dikkat edin arkadaşlar, sorumuz çok basitleşti bu şekilde. Kaydırdık, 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 kaydırdık. Buradan da kaydırıyoruz. Burada. Dikkat edin, öbür tarafta kaydıracak sayı olmadığı için burayı kaydırdın, eksik olan yere 0 atacaksınız. Burası da artı var işlemin arasında, 20 bölü 1. Şurada aynı şekilde kaydır, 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 kaydır. Yukarıda kaydıracak basamak kalmadı. Kaydırdık, buraya 0 yazacağız. Eksi var arada. Şurası eksi olacak. 50 bölü 5. Gerisi şurası da artı olacak. Gerisi işlemlerimizi yapıyoruz. 20'yi 2'ye böldüğümüzde 10, 21'e böldüğümüzde 20, 50'yi 5'e böldüğümüzde 50'yi 5'e böldüğümüzde 10, önünde eksi var. Artı 10 ile eksi 10 birbirini sıfırladı. İşlemin sonucu 20 olacak. Şıklarda bakalım. D şıkkında sizin için çok basit bir soru olmalı artık bu şekilde. Başka bir sayımız arkadaşlar. Şu tür soruları önemli olan yine bir üslü sayı işlem sorusu. Burada eşitliğin sayı kısmını halledelim ki n'in kaç olduğunu bulalım. Biz de n sayısı kaçtır demiş. Burası 4, 16 4'ün karesidir arkadaşlar. Burası da 1 bölü 2 çarpı 2 üzeri 4 bölü 8 demiş. Eşittir n artı 4. Şimdi bu tür sorularda parantezler çarpım halindedir. 4 üzeri 2 çarpı 1 bölü 2 şu şekilde yazılır. Çarpı 2 üzeri 4 bölü 8 eşittir. Burası n artı 4 olacak burası yazıyoruz. Şimdi dikkat edin, şunlar birbirini götürecek. Yani şurası 4 edecek çarpı 2'nin karesi de 2 üzeri 4 de 16 edecek. Burası da 8'miş, eşittir n artı 4. Hemen 16'yı 8'e bölüyorum arkadaşlar 2. 2 kere 4 8. Burası 8 ediyor. Hemen şuradan n artı 4 eşittir 8 ise arkadaşlar 4'ü o tarafa atıyorum. Yani 8'in yanına işaret değiştirecek. Hemen cevabımız 4 olacak. Buna dikkat ediyoruz. Bu da sizin için kolay bir soru olmalı artık.
Dokuzuncu sorumuz bir üslü sorusu. Üslü işlem sorusu. Hemen şu tür sorularda şöyle yazıyoruz benzeterek. 6 üzeri 6'dır. Önüne 1 yazın arkadaşlar. Yani şuradaki en küçüğüne benzetiyoruz. Parçalama sistemiyle gidiyorsunuz. Burası 6 üzeri 6 çarpı 6'nın karesi. Artı 6 çarpı 6. Burası 6 üzeri 4 yazıyor. Neden yazdığımı da söyleyeyim. Şurası 6 çıkartıyorum. Geri kalanı 2 yazıyorum. Buradan 10'dan 6 çıkarttığımda 4. Aynı işlemi aşağıda yapıyoruz. Buradan da bu sefer en küçüğü hangisi ise onu alalım. 6 üzeri 4 yazıyorum burası. Parçalayarak benzetiyorum. 6 üzeri 4 olarak 6'dan 4 çıkartırsam yani 6 üzeri 4 çarpı 6'nın karesi. Üslü sayılarda arkadaşlar tabanlar aynı, üstler böyle parçalı şekilde yazılabilir. Tabanlar aynı ise. 6 üzeri 4 çarpı 6 üzeri 4 şeklinde yazabilirsiniz. Renkli kalemle de ortak parantez kullanacağız. Daha rahat görün. Dikkat edin, burada 6 üzeri 6 ortak. Burada da 6 üzeri 4 ortaktır. Hemen bunları paranteze alıyoruz. Dikkat edin, 6 üzeri 6'yı parantezine aldım. Bu sefer bu 6 üzeri 6'ların yanında kalan katsayıları aynen yazıyoruz. 1, 6'nın karesi artı 6 üzeri 4. Kapatıyoruz parantezimizi. Aynı şekilde yukarıdakini de yazıyoruz. Aşağıdakini payda kısmındaki 6 üzeri 4 yazdık. 1, 6'nın karesi artı 6 üzeri 4. Şimdi bu parantezi alma işlemine baktığımda arkadaşlar bunlar aynı olduğu için bunları sadeleştirebiliyorsunuz. Üzeri çizdiğim gibi gerisini 6 üzeri 4, 6'yı da payda kısmına benzetiyorsunuz. 6 üzeri 4 çarpı 6'nın karesi bölü 6 üzeri 4'ten bu giderse arkadaşlar 6'nın karesi eşittir 6 çarpı 6'dan, yani işlemin sonucu şurası çarpıdır. Şurası çarpı olacak arkadaşlar. 6 kere 6 36 olacak. Şıklarımıza bakalım. C şıkkında var. 13. sorumuz bir üslü sayı işlemi sorusu. İşlemin sonucunu bizde istemiş. Sizin için çok basit bir soru olmalı artık bunlar. 2 üzeri 3 şöyle parantezli göstermiş ki karıştırmayasınız diye. Şurası 2 üzeri 3 8 ediyor arkadaşlar. Bu da 8 tane 2'nin çarpımı demek. 4, 5, 6, şuraya bir tane yazayım, 7, 8. Şimdi 2 kere 2 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Bu işlemin sonucu demek ki 256 olmalı. Yani tek tek çarpıyorsunuz. Çok basit bir soru sizin için.
Yine bir üslü işlem sorusu. Şimdi üslü işlemlerde arkadaşlar üstlerinin tek çift olduğuna dikkat etmeniz lazım. Tabanlar eksi ise. Üstü çiftse arkadaşlar içindeki işaretin hiçbir önemi yoktur. Yani 3 üzeri 8 olarak direkt yazabilirsiniz. Bakıyorum burası tek. Buradaki işaret eksi olarak çıkar. Önünde de artı var. Çarptığımda eksi olacak. Şimdi burası çift olduğu için önemi kalmadı artık. 3 üzeri 9. 10 çift bir sayı olduğu için içerideki işareti direkt artı olarak da gösterebilirsiniz. Yani bu şekle getirebilirsiniz. Bu tür sorularda üstü küçük olan sayıya benzetilir. Yani burası 1 çarpı 3 üzeri 8. Bunu 8 artı 1 olarak yazabilirsiniz. 3 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 1 artı 3 üzeri 8, yani bunu da 8 artı 2, yani 3 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 2 olarak yazabiliyorsunuz. Ortak parantezi alıyoruz. Kırmızıyla işaretliyorum. Ortak parantez olanlar kimlerdir? Taban ve üst aynı olan sayılar demektir. 3 üzeri 8'i dışarıya alıyorum. Yanında kalan katsayıları parantez içinde yazıyorum. Bunlar. Yani 1 eksi 3 üzeri 1 artı 3'ün karesi. Tekrar maviye geçelim. Daha net gözüksün. Şimdi burası 3 üzeri 8 çarpı burası parantez içinde devam ediyorum. 1 eksi 3 burası 3 kere 3 9'dur. Topluyorum. Şu artı 1 9 daha 10 etti. 3 çıktı. 7 çarpı 3 üzeri 8. Böyle bir şık aramamız lazım. Bakıyorum. Bursa'da gözüküyor. Yine bir üslü işlem sorusu. Bu tür sorularda eğer üstü böyle eksi ise ve taban kesirli ise ters çevirip üstlerden kurtulun arkadaşlar. Şurası 5 çarpı, yani şuradaki pay ve paydayı değiştirdiğimizde şunu 5 bölü 2 yaptığımızda üzerindeki şu eksi 2 sayısı, şuradaki eksi 2 sayısı artı 2, yani işaret değiştirecek. Buradaki sayı da arkadaşlar, bu tür soruları da şöyle size vermiştim. Demiştim ki x üzeri n'li sayılar eksi n'li sayılar 1 bölü x üzeri n olarak yazılır. Buna da dikkat. Demek ki bunu da 1 bölü 4 olarak yazma şansımız var. Aşağıdaki de dikkat edin. Şu da küsuratlı şeye üstü eksili olduğu için pay payda halindekini, yani bunu da şöyle yazalım. X bölü y ise arkadaşlar şöyle eksi n ise payla payda yer değiştirdiğinizde işareti artı yapacaksınız yani. Olay bu. O zaman 3 bölü 1 olarak düşündüğümde 3 oluyor. Üstü 1 olacak. Artı 5. Zaten burası 3 artı 5. Hemen buranın 8 olduğu gözüküyor. Payda kısmı 8.
Şuradan da hemen karelerini alıyoruz, dağıtıyoruz. Aynı şekilde paydanın 8 olduğunu görüyorum. Şurada 5 var. 5 çarpı 5'in karesi 25 bölü 2'nin karesi 4 artı 1 bölü 4. Şurası 1 bölü 4 olacak. Uzatıyoruz. Şurası şu ikisini çarpıyoruz arkadaşlar. 125 etti. Artı paydalar eşit. Artı 1 var burada bölü 4. Yani 125 artı 1 bölü 4 bölü 8 var. Yukarısı arkadaşlar benim için 126 bölü 4 etti. Artık paydayı da kesirli sayılarda pay aynen yazılır. Payda ters çevirip çarpılır. Yani 1 bölü 8 şeklinde yazılır. Şurasını 2'ye bölüyorum. Çünkü sadeleşme durumu var. 2. 126'yı da 2'ye bölüyorum. 63. 63 çarpı 1 63. 2 kere 8 16 olacak. Başka da sadeleşecek sayı olmadığı için şıklarda 63 bölü 16'yı aramam lazım. Bu da B şıkkında varmış.